Feed and Grow başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, canlar çok sevdi. Balık oyununa devam ediyoruz. 15 paramız bak öncekinden kalmış ve hard oynayacağım. En zorunu oynayacağım.
Oo, yerler seni.
Çok uzun süredir oynamıyorduk. Yiyebilirler. Bakalım 15 paraya hangi balıkları alıyoruz? Ben piranayı çok seviyordum canlar. Piranayla bir başlayalım.
Pirana ile köpekbalığı bence en iyi her şeyi yiyebilen balıklar.
Kesinlikle 15'te bunu alabiliyormuşuz da ben şunla bir boss'la başlamak istiyorum.
<laughs>
Güzel güzel, hızlı bir şekilde. Bunlar çok güçlü ve sürü halinde takılıyorlardı.
İşte bunlar sürüsü gelmezse sıkıntı oluyor burada da.
Ya evet, o problem.
Neyse sen bir yıldız ye.
Şimdi yıldızı yiyince buna geliyorlar hemen. Gelmeyin ya arkadaş, benim yıldızım ya.
Ye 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 ye.
Benim yıldızım.
Bak bir uğrayıp gidiyor, uğrayıp gidiyor.
Allah Allah, bir kendinize gelin. Ben sürü halinde gezmek istemiyorum. Sürüden ayrılanı kurt kapsın ya.
<laughs> Kapsın ya.
Kapsın, ben köpek balıklarının yanına gideceğim.
Kap beni ya. <laughs>
Sizle takıldığım zaman bir şey yiyemiyorum ya. Bunlarla takılınca yiyemiyorsun bir şey, biliyor musun?
Evet, hepsini onlar yiyor çünkü.
Çünkü onlar yiyor. Ben o kadar uğraşıyorum. Kendimi riske atıyorum. Büyük balıklar yemeye çalışıyorum. Sonra geliyor bunlar. Aa diyor, orada yem var diyor, yiyorlar.
Daha biz küçücüğüz baksana ya.
Güzel güzel. 2 level oldum. Hızlı büyüdük. Ya aslında diyorum sırayla büyümek çok önemli canlar.
Ama şu yıldızları bak, yıldızlar güzel büyütüyor.
Şu an yıldızlar aynı. Aa bu ne? Büyük mü? Allah'ım. Balık. Abicim gelmesene, ben buldum.
Aa,
Kim bulduysa onundur.
diğeri de yedi. Balık size var ya, fake atıyor balık.
Çok hızlı.
Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Allah, sen mi ısırdın beni? Beni kim ısırdı?
Kim ısırdı bizi?
Saldır ona, saldır saldır saldır.
Bizi kim ısırdı? Bak biz de seni ısırırız ha.
Sen onunla uğraş hadi ya. Ben o kadar zaman harcayacağıma şunu yerdim yani.
Aynen. Düşürme.
Güzel güzel güzel.
Topla onları.
Hiçbirini vermeyeceğim. O kadar uğraşıyorum.
<laughs>
Çünkü et de canlar öyle aman aman vermiyor. Bunlar 10 XP veriyor. Hatta et de hadi 15 versin. Güzel, ben şu an birazcık büyüyüm.
Olsun. Biraz bir büyümek için yıldız yememiz şart.
Aynen, başta diyorum ya, büyük balıklara saldırmadan önce biraz büyümek lazım.
Çünkü ne oluyor? Biz büyük olamadığımız için parçalayamıyoruz.
Aynen aynen, dediğin gibi.
Başkaları geliyor, kıpır kıpır yiyor gidiyor.
Şu an biraz yönlendirmesi zor oyunun, sıkıntı, ona alışmak gerekiyor. Uzun süredir oynamadığımız için onu beceremiyorum da şöyle hafiften bir işlere doğru gideceğim.
Nerede yıldızlar?
Burada farklı balık, büyük balık olmasın da.
Şeyler vardı. Yengeçler vardı. Onlar da güzel büyütüyordu.
Aynen, onlar da güzel büyütüyordu.
Nerede bu yengeçler?
Şurada bir deniz yıldızı daha gördüm canlar. Ya büyük balıklara hemen saldırmayı düşünmüyorum. En azından bir 5 level falan olmam. La ya artık bırakın ya.
Ya kankiler ne ara geldiniz siz ya?
Bırakın ya. Ben nereye gidersem oraya geliyorsunuz. Benim rızkımı yemeyin.
<laughs>
Çoluğumun çocuğumun rızkını bunlar yiyor. Aa balık.
Aa, balık, küçük balık.
Ona yakalayamıyorsunuz.
Küçük balık herkes.
Hadi ben yakalayamıyorum. Oynuyorum. Siz de yakalayamıyorsunuz.
<laughs> Yengeç bul sen, boş ver balıklar. Balıklar da varmış burada ha.
Küçük balık bayağı var da yakalanmıyor.
Güzel canlar. Şöyle bir şeye bakalım.
Bunlar hızlı kaçıyor. Ha, şurada bir daha var.
Daha da çok büyümedim aslında. Ben buralara girmek tehlikeli diye düşünüyorum ama yine de çok emin değilim.
Evet.
Bir yerde yiyecek bir şeyler var mı? Bunlar ne, yiyebiliyor muyum? Aa, 12.
Mantar.
O ne?
Hii, zehirledin bizi.
Yutuyorum. İnşallah ölmem. Bıçık bıçık yiyorum.
Ne bunlar?
Bilmiyorum.
Bak bir şey oluyor.
4 levelim. Vurduğum zaman zehirliyor. Gel gel gel. Bedavadan yemek.
Hayır.
Çok iyi.
Hiç. O zaman hüp yap.
Çok iyi. Çok iyi. Nereden çıkıyor bunlar? Çok iyiymiş. Var mı biraz daha?
Bizi zehirlemiyorsa hüp yapalım.
Yani zehirlemiyordur herhalde. Şimdiye kadar zehirlemedi.
Senden mi çıkıyor? Şundan mı çıkıyor?
Ya sanırım bundan çıkıyor. Bunu yiyebiliyor muyum? Bunu yiyemiyorum.
Atın da hüp yapalım ya. <laughs> Baca gibi nereden geliyor bunlar?
Valla çıkıyorsa güzelmiş. Bizim kankiler yine burada. Bir balık malık köpek balığı olsa bulamayız ama sizi. Allah'ım bu ne? Aa, bu büyük balık.
Aynen.
Ben bunu arkada
Aa, o saldırıyor bize. Saldırıyor arkadaşlar, neredesiniz?
yandan yakaladım. Vallahi hayır ya. Ben biliyordum böyle olacağını. Neyse param 30 olmuş.
Bak.
Gideyim büyük balık alabilirsem alayım. Bak diğerleri yok ama gördün mü?
İşte arkadaşlar neredesiniz?
Arkadaşlar yoklar ama.
Kötü günde yoklar arkadaşlar.
Güzel. Aynen. Kötü günde yoklar. 30'a düzgün bir şey alabiliyor olsam. 25 buymuş. 30 bu. Kertenkele. Kertenkele olalım.
30 köpek balığı ne?
Şu kapak. 30.
O da 30.
Köpek balığı olalım.
Hiç bakmadan niye kertenkele oluyoruz?
Aynen. Köpek balığı olmak varsa köpek balığı oluruz. Ben artık köpek balığıyım.
İşte köpek balığı da biraz zor büyüyor.
Aynen.
Bir köpek balığı nasıl yetişiyor siz biliyor musunuz?
Ama baksana.
Aa!
Ya ama hayır ya.
<laughs> Tek seferde yuttular.
Aç mısınız?
Açlar bence.
Beslemediler mi sizi hiç? O neydi?
Tüh.
Güzel. Güzel. Şunları yiyelim ilk baş. Ama çok hızlıyım biliyor musun?
Aynen çok hızlıyız da
Baksana ısırdığım zaman mahvediyorum tek seferde. Çok iyi canlar, çok iyi. Burada deniz yıldızları falan var.
tabii piranaya göre iyiyiz.
Pirana'ya göre bayağı iyiyim. Bir de köpek balığıyım sonuçta.
Geliyor.
Aa! O neydi?
Geliyor dedim ama.
O neydi? O neydi?
Bilmem bu yemedi herhalde bizi.
Bu yemedi. Kocaman bir şey yedi. Ağzını gördüm.
<laughs>
Korktum. O neydi?
Köpek balığı.
Büyük köpek balığı niye bizi yedi?
<laughs> Sen cidden mi korktun?
Çok korktum. Param da bitti.
<laughs>
Tamam. Farklı bir yerde farklı bir balık oldum. Artık soğuk sulardayım. Burada yemek.
Bir şey soracağım.
Buz.
Biz para bittiği için mi oynayamadık şimdi köpek balığı olamadık?
Köpek balığı olamadık. Evet.
Ama almıştık.
Tekrar köpek balığı olamadık. Aldık işte, bir kerelikmiş. E ben bunlar ne yiyeceğim?
<laughs> Sen ne yiyorsun kardeş? Bunun adı ne?
Bilmiyorum. Kırmızı balık. Kırmızı balık denizde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Yiyecek bir şey bulamıyor.
Bunlar mı yiyorum? Bir dakika, aşağıda bir şeyler var.
Gece <laughs> arasından bile geçemiyor.
Siz neysiniz? Siz lüp yaparım ben. Minik balık lüp. Oo, 26 verdi. Ama bunun büyümesi çok zormuş. Bak 26 26 veriyor da büyümesi çok zormuş.
Aynen bura iyiymiş. Şu balıklar gelsin.
Burayı iyiymiş bak şu. Doğuyor musunuz sürekli? Anneniz babanız nerede?
Ya annecini babacını kaybetmiş bir balık.
Aynen, ben çok güzel lüp yapıyorum bunlar canlar. Oh çerez.
Çerez de büyüyemiyoruz. Ay çok
Yakalayamıyorum da, çok dönüyor.
Onu da yedim.
Yakaladık.
Şurada bir tane daha görmüştüm. Bunu da.
Yemedim.
Allah'ım çok dönüyorsun. Bak yiyeceğim.
Bir lüp.
Güzel. Ama birinci leveli geçemedim hala, biliyor musun? Hala bir levelim.
Sen neden bu kadar yavaş büyüyorsun?
Bilmiyorum. Bunu da yedim. Bak diğeri olsaydı şimdi yakal. Bu ne?
Şu ne? Şu ne? Şu ne? Ne yenmiyor bu? Oraya yapışmış bir şey.
Dostum hiç belli olmaz. Bir anda şey bizi yiyecek de korkuyorum.
Ya bu çok hızlı giden bir balık ya. Bunu yiyemiyoruz.
Yedim.
Yedik mi?
Yedim. Bu ne?
Şurada bir şeyler var. Yengeç dolar. Bunlar değişik bir şey.
Direkt yutabiliyor muyum? Oo, çok iyi. Çok iyi XP verdi.
Oo. Ama bu büyümüyor ya.
Büyüdü büyüdü. 2 level oldu. Bak şu an tam ızgaralık oldu.
<laughs>
Bak şu an var ızgara atacaksın bunu cos cos.
Var mı başka bu gezenlerden?
Çok güzel. Çok iyiymiş ya. Yerde onlardan arayalım. Ama ben biliyorum bir köpekbalığı gelip 40 diye yiyecek ya.
Hiç büyümeye gerek yok mu diyorsun? Şurada bir şey var. Parlıyor. Yok.
Taşmış. Güzel.
Taş mı yiyek? Ne yesin bu balık?
Ya bu okyanus niye böyle? Okyanusta hiçbir şey yok.
Başka yerlere gidelim.
Mahvetmişsiniz. Denizleri kirlete kirlete balık koymamışsınız.
Zaten çarpıyoruz taşla toprağı yiyeceğiz diye ya.
Güzel. O ne? O ne? Oo! Onlar ne?
Bence kaç buradan. Kaç buradan geliyorlar. Kaç.
Arkamda mı şu an?
Kaç arkandan.
Kırmızı balık gölde.
Kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Dur dur şunu yiyeceğim. Ölmeden önce karnım dolu gideyim.
Bak ama tehdit. Tehdit.
Ölmeden önce karnım dolu gideyim.
Sağımız solumuz tehdit. Bunların içinden ne çıkıyor?
<laughs> Var mı arkamdan gelen?
Şu anlık yok gibi.
Güzel de ben yiyecek bir şey bulamıyorum. Niye büyük balıklar hemen küçükten büyüğe atladınız ki? Benim gibi balıklar olsaydı savaşsaydım.
<laughs>
Süper canlar, yine de bayağı büyüdüğümüzü düşünüyorum. Şuralarda yiyecek bir şeyler varsa onları da yiyeceğim.
2 level.
Bu ne, taş mı? Taş.
Taş mı yiyek dedim ya.
Ya gerçekten taş yiyeceğiz yani böyle giderse.
Taş var. Öbür tarafta da çok büyükler var.
Deniz yıldızı çok iyi. Löp yapabiliyor muyum direkt? Aa çok iyi löp yaptım.
120 veriyor buna deniz yıldızı.
Aynen aynen. Aynen çok güzel.
İlginç.
Baksana level 3 oldum. Aa, şunları direkt löp yapalım.
Tamam.
55 veriyor. Deniz yıldızı daha fazla veriyor.
Evet olsun, bu da bir şeydir.
Güzel. Hiç yoktan iyidir.
Aç bakalım.
Aa köpekbalığı.
Nerede?
Şurada. Savaşabilir miyim acaba arkasında?
Ya saçmalama.
Isırsam. Küçük küçük bu.
Al çarptın. Sen daha nereye gideceğini bulamıyorsun.
Yavru bu. Yakaladım. Ya sen kırmızı balığı ne sandınız ki?
Daha yeni doğmuş bu.
Hiç hiç hiç.
Daha yeni doğmuş bu balık.
Döndürme döndürme. Dönerse yer. Lütfen büyük balık. Abi dıdıt dedi. Bu mu dedi, o mu dedi?
Tıt dedi.
Başka bir büyük balık mı geliyor? Abisi mi geliyor, annesi mi geliyor?
Bakıyorum sen onu... Ay büyük balık var.
Yukarıda bir tane.
Var, büyük bir balık var.
Şunu bir yiyebilir miyim kimse bana bulaşmadan?
Abisi mi annesi mi bilmiyorum. Geliyor seni yiyecek. Yiyecek bak, sen onu yiyene kadar o seni yiyecek.
Geliyor mu? Gelmiyor bence. Bu nasıl bir şeysin sen abicim? Aa, dur bırak bırak onu bırak. Et var burada.
Aa, büyük balık da var.
Abi et yiyeyim, ne olur bana bulaşma. Ne olur bana bulaşma.
Ağzını aça aça geliyor, yiyecek seni.
Hayır ya. Öyle insan mı yenir?
Ay yengeç gördüm.
Ağzını aça aça geldi. Bir dakika, ben farklı balık olacağım. Bu ne?
<laughs>
5. Bu ne? 7. Bu 15. Bunu olalım bir de.
Ya öbürüne de bakaydık ya.
Güzel. Çok farklı bayağı abi. Bu şey, ah bir dakika. Ya! Onu da ben yeseydim ya.
Ah <laughs> yiyemedim.
Eti yemişsiniz, bana bırakmamışsınız. Sofraya geç kalan çocuk gibi. Masada hiçbir şey kalmamış.
Aynen. Bir de var şu topları bile 5 parçaya bölmeden yiyemiyorsun ya.
Güzel, bu hızlı seri ısırıyor ama biliyor musun? Tamam.
Seri ısırıyor da işte gitti. Ne güzel büyümüştük ya. Sana kaç dedim ya.
Ama diğerlerini de deniyoruz. Balık deniyoruz en azından. Güzel canlar, güzel. Burada yiyecek bir şey var mı? Taş yiyeceğiz.
<laughs> Şurada vardı topçuklar çıkıyordu.
Güzel.
Ne oldu?
Yıldız yıldız bak, bulması zor oluyor da yıldızı tek hamlede yüklüm bayağı veriyor. Aslında tek hamlede yediğim zaman daha mı çok XP veriyor?
Şurada bak köşede şey var.
Ne var? Şu.
Minnak.
Level alamadığım için tek hamlede yiyemiyorum.
Evet.
Şunu alayım.
Parçalaman gerekiyor.
Güzel. Güzel. Süper canlar. Şunlar.
Bunu bile kaç parçaya bölmen gerekiyor. Bu pirana mı bu?
Allah, evet biraz önce bizi hemen yemişti bu balık. Biz niye bu piranayı yiyemiyoruz? Ha, et yaptım.
Ha, et yaptım.
Aa, çok vermedi ya. Ben iki tane şey yediğim zaman bunlarla uğraşmak yerine iki tane şurada yıldız yesem tamam.
Yıldız aynen. Hem bize zarar vermiyor yıldız.
Aynen öyle.
Bu nedir ya?
Balık olmak çok zor.
Hele ki böyle sıradan bir balık.
Balık olmak gerçekten çok zormuş canlar.
Küçük balık olmak da çok zor. Küçük bir şey de olsan, köpek balığı da olsan yeniliyorsun.
Şunlar ya en sevdiğim çerez. Istır. Baksana denizin çerezleri bunlar.
Kaçmıyorlar.
Antep fıstıkları, Antep fıstıkları.
<laughs> Kaçmıyorlar da.
Aynen. Bunlardan yiyip yiyip büyüyeceksin.
Ay çok zor yiyorsun ya.
Aynen, diğeri lüp yapıyordu. Kırmızı balıktan da mı küçüksün sen?
Küçük.
60 verdi. Az veriyor ya. Diğerine çok ne güzel veriyordu.
Ya çabalamak boşuna ya.
Ben isyan ettim ya, gidiyorum.
Bu balığı almayacaktın.
Derinlerde en büyük balık kim ona bakacağım.
Daha şunu ısıramıyorsun. En büyük balığı bulmaya ne bekliyorsun?
Olsun, bir kere ısırmış olurum en azından. Köpek balıklar nerede köpek balıklar?
Al.
Ay, bu nasıl bir şeyler? Kocamanlar, gördün mü?
Al köpek balığı.
Ne oldu? Siz beni küçük balık mı sandınız? Isır, ısır. Arkası.
Allah, arada kaynadın farkında mısın?
Aa, birbirleriyle savaşıyorlar. Dur dur. Yanlışlıkla.
O yüzden dedim arada kaynadın diye.
Aa, çok iyi çok iyi. Birbirlerine yanlışlıkla birbirlerine düştüler.
Ha sen de gir. Üçünüz birbirinizi yiyin.
Allah'ım çok büyük savaş. Çekilin, abiniz geldi.
Yiyin birbiriniz. Abiniz derken.
Ben ısırayım.
Onlar yesin de sen etini ye. Ne ısırıyor?
Yardım ediyorum. Baksana ne kadar büyükler.
Beni ısırmayın yanlışlıkla. Heh, biraz senden biraz senden.
İyi de yardım ediyorum ayağına.
Oo etlere bak etlere. Çekil çekil etlere bak. Allah bırak dişim kalmış. Bırakır mısın dişledim de.
İçinde kaldım. <laughs>
Aynen bırakamıyorum da yapıştım. Heh, bırak. Onu ben yiyeyim ne olur. Dur. Yanlışlıkla seni ısırdım pardon. Şuradan bir tanesini ben alıp götürebiliyor muyum?
Et.
Beni ısırma ya. <laughs> Arada beni ısırdı.
Etle birlikte seni de yedi.
Arada şey ağzıyla birlikte yanlışlıkla gitti.
Lop diye seni de yedi.
<laughs> Canlar oyun çok tatlıydı. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.